Daha ucuz görünsün diye etiketlere kuruşluk fiyatlar yazılıyor. 29.90, 39.90 gibi. Ama 5 kuruşlar hatta 10 kuruşlar bile müşteriye verilmiyor. Pek çoğu bunun peşine düşmese de aslında dava açıp 5000 liraya kadar kazanmak mümkün. 5 kuruş, 10 kuruş alamadığınız oluyor mu?
Yok, olmuyor.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Peki alamayanlar için dava açtıkları zaman 5000 liraya kadar kazanma imkanları olduğunu biliyor muydunuz?
Bilmiyorum ya.
Vallahi hiç dikkat etmedim ya. Paralar o kadar yuvarlandı ki.
Dava açıp 5000 liraya kadar alma şansınız var. Bunu biliyor muydunuz?
Bunu bilmiyordum. Ama yani 5 kuruş içinde 5000 lira almayayım ya.
Alamadığınız 5 kuruş ve 10 kuruşlar için dava açıp 5000 liraya kadar kazanma şansınız var. Bunu biliyor muydunuz?
Yo, bilmiyordum. Ama yani tabii birikince olur.
Şu an dava açıp 5000 liraya kadar kazanma şansınız var. Bunu biliyor muydunuz?
Hayır, ama öğrenmiş oldum.
Bunu yapan marketlere karşı tüketici hakem heyetine gidilebilir. Ve o market haksız bulunması durumunda 5 kuruş, 10 kuruş hatta 1 kuruş için bile 5000 lira tazminata mahkum edilebilir.
Alamadığımız da oluyor. Kendimizin taviz verdiği de oluyor. Pek önemsemiyoruz. Yani doğrusu.
İstiyor musunuz peki?
Yani ben şahsi olarak istemedim yani. Çok önemsemediğim için.
Markete gidip alışveriş yapıp da hiç 5 kuruş 10 kuruş alamadığınız oluyor mu?
Olur, oluyor tabii. Şimdi kendilerinin alacağı olursa alıyor, onu vermezler, üstüne bile gitmezler.
Hani 5 kuruşumu ver diyemiyorsun ki pek de değerli bir hani para değil. Ama ben şunu biliyorum. Çoğu market sadece o 5 ve 10 kuruşlardan ay sonunda birçok elemanlarının maaşlarını o şekilde ödediklerini biliyorum. O 5 ve 10 kuruşlarla yani.
Peki şu an alamadığınız 5 kuruş ve 10 kuruşlar için dava açıp 5000 liraya kadar kazanma şansınız var. Bunu biliyor muydunuz?
Bilmiyordum.
Peki böyle bir şey yapar mısınız?
Yani böyle bir şey yapar mıyım? Aslında bu benim hakkımsa, yani kanunen hakkımsa yaparım. Neden yapmayayım?